Aile Destek Programı, dar gelirli ailelere yönelik sunulan bir destek imkanı olarak ön plana çıkıyor. Hane başına düşen gelire göre belirlenen destek miktarları, ailelerin maddi sıkıntılarını hafifletmeyi amaçlıyor. Aile Bakanlığı'ndan gelen son haber, milyonlarca vatandaşı sevindirecek nitelikte. Hane başına bin iki yüz elli T L destek verilmesi planlanıyor. Bu, yıllık bazda on beş bin T L'ye denk geliyor. Ay boyunca her ay düzenli olarak hesaplarına yatırılacak olan bu destekle, dar gelirli ailelere nefes aldırılması hedefleniyor. Peki, kimler aile destek paketine başvurabilir? Aile destek ödemesi nasıl talep edilir? Gelin, aile destek başvurusu şartlarını ve detaylarını yakından inceleyelim. Aile Destek Programı, dar gelirli ailelere destek. Aile Destek Programı, maddi açıdan zorluklarla mücadele eden ailelere düzenli bir destek sağlamayı amaçlıyor. Özellikle aylık geliri düşük ve maddi desteğe ihtiyacı olan ailelere yıllık on beş bin T L'ye kadar ödeme yapılacak. Bu destek programına milyonlarca kişi başvuruda bulunmuş ve birçok aileye bu destekten faydalanma imkanı sunulmuştur. Bakanlıktan her aileye bin iki yüz elli T L destek. Ailedeki kişi başına düşen aylık gelir esas alınarak yapılan destek ödemeleri detayları da paylaşıldı. Aylık gelire göre belirlenen destek ödeme miktarları şu şekildedir. Aile geliri dört yüz elli T L ve altında olanlar için bin iki yüz elli T L destek verilecektir. Aile geliri dört yüz elli T L üzeri ve dokuz yüz on bir T L on beş kuruş altında olanlar için bin yüz T L destek sağlanacaktır. Aile geliri dokuz yüz on bir T L on beş kuruş üzeri ve bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş altında olanlar için dokuz yüz elli T L destek sunulacaktır. Aile geliri bin üç yüz yetmiş iki T L otuz kuruş üzeri ve bin sekiz yüz otuz üç T L kırk beş kuruş altında olanlar için sekiz yüz elli T L destek ödemesi yapılacaktır. Başvuru şartları nelerdir? Aile destek ödemesinden faydalanabilmek için bazı şartları yerine getirmek gerekmektedir. Bu şartlar şunlardır. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olma, başvuru yapan kişinin Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olması gerekmektedir. Mavi kart sahibi olma, mavi kart sahibi olan bireyler de başvuruda bulunabilir. Yerleşim yeri koşulu, başvuru yapan kişinin yerleşim yeri yurt dışında olmamalıdır. Özel durumlar, hanesinde memur, kamu işçisi, noter veya muhtar olarak çalışan veya yurt dışında çalışan, yurt dışı borçlanan ya da özel sandıklar kapsamında olan kişilerin bulunmaması gerekmektedir. Yaş sınırlaması, başvuruda bulunan kişinin on sekiz yaşından büyük olması gerekmektedir. Başvurular nasıl yapılır? Aile destek ödemesine başvurular E-Devlet üzerinden yapılmaktadır. Başvuru işlemleri esnasında gerekli belgelerin eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurulması büyük önem taşımaktadır. Başvurularınızı tamamladıktan sonra, ilgili kurum tarafından incelenerek sonuçlandırılacaktır. Başvuru şartlarını dikkate alarak, aile destek ödemesine başvuruda bulunabilir ve bu destekten faydalanabilirsiniz. Unutmayın, ailelerin finansal güçlenmesi toplumun genel refahını artırırken, bu tür destek programları da bu hedefe katkı sağlamaktadır.